Buyurun.
İnşallah. Eğer müsaade edersen 2-3 kelime konuşmak istiyorum.
Müsaade sizin, buyurun hocam.
Tamam.
Buyurun Velayet abi. Tabii ki tabii buyurun.
Tamam. İmam Zaman'ın doğumuyla ilgili şöyle bir benzetme yapmak istiyorum ben.
Buyurun.
Hazreti İsa'nın havarileri Hazreti İsa'ya dediler ki Allah'a dua et, bize bir sofra indirsin. Hazreti İsa dua etti. Dedi ki Allah'ım bize gökten bir sofra indir ve o bizim için bir bayram sebebi olsun. Sofra yani mideyi doyuran, zahiri yemek, nimet.
Evet.
Bu bir bayram sebebi oldu onlar için. Allah bize o sofradan daha değerli olan, daha üstün olan İmam Mehdi'yi verdi. Bu da bizim için bir bayram sebebidir.
Çok güzel.
Bu ayetin devamında Maide suresinde geçiyor bu olay. 112 ve 114 arasında. Devamında Allah şöyle buyuruyor. Diyor ki ben size sofrayı indiririm. Ama kıymet bilmezseniz, küfre düşer, inkar ederseniz hiç kimse yapmadığım azabı size yaparım. Şimdi o sofranın kıymeti bilinmediği için azapla tehdit ediliyor havariler. Biz bugün çektiğimiz azabı biraz buna bağlayalım. Biz İmam-ı Zaman kıymetini bildik mi? Bilemedik. Eğer bilseydik zaten gaybete çekilmezdi.
Evet. Haklısınız.
Yani eğer bugün başımızda bir azap varsa, bela varsa bu yine bizim kendi elimizle kazandığımızdır. Yani İmam Zaman kıymetini bilmediğimizdendir.
Haklısınız üstadım. Evet.
O halde şiirimize geçelim.
Buyurun. Buyurun.
Bu dünyanın üzerinde bir gün öyle zaman olur. Hüküm sürer iblis soyu, alem kanu revan olur. Oluk oluk akar kanlar, kan gölü olur meydanlar, Hakka gönül veren canlar bir zaman perişan olur. Garip yaşı aktığında, zulüm arşa çıktığında, mazlum yola baktığında zuhur için ferman olur. Gökten duyulur bir seda, canlar olsun ona feda, zuhur eder nuru huda, yepyeni bir devran olur. Nura gark eyler alemi, siler kalplerden elemi, gelir elinde merhemi, tüm dertlere derman olur.
Derman olur.
Onunla can bulur dünya, yok olur kibirle riya, zalime korkulu rüya, mazlumlara canan olur.
Sultanı evliyadır o, kamili kibriyadır o, varisi enbiyadır o, bu mülke Süleyman olur. Özüne döner şeriat, Hakka götürür tarikat, gerçek ile tüm hakikat, ayan olur, beyan olur. Kemale erer ilimler, Rabbani olur alimler, biter son bulur zulümler, dünya bağı cinan olur. Budur ahir zaman farkı, mamur eder garbı şarkı, yıkılır zalimin çarkı, ezilenler sultan olur. Hasret ile yanar sine, gelip can verecek dine, imamın zuhur vaktine, dost velayet kurban olur.
Evet, dost velayetin yüreği var olsun. Nefesine kuvvet diyelim. Allah razı olsun.
Allah razı olsun değerli hocam.
Estağfurullah, teşekkür ediyorum.
Oraya katılan değerli Yusuf Tazegün hocama ve meddahımız Mesut Gufrani'ye, telefonla katılan diğer hocalarımıza da teşekkürlerimi, tebriklerimi sunuyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Sizi ve sizin şahsınızda bütün dostları selamlıyoruz. Akşamınız hayır olsun diyoruz. Allah'a emanet.
Eyvallah, hayırlı ve mutlu akşamlar.
Evet. Velayet Aytan'ın o güzel şiiri için kendisine çok çok teşekkür ediyoruz.